Keşke bütün bu kötülükleri yapmasaydın. Keşke o sabah bu sabah olsaydı. Hiç gitmemiş olsaydın. Ah Miran. Kimseyi böyle sevmedim. Kimseden bu kadar nefret de etmedim. Seni sevince bir tek sen kaldın dünyamda. Ama sen bana o sabah bir daha asla kimseye güvenmemeyi öğrettin. Burada bitti her şey. Arkanı dönüp gittiğinde bitti. Ben yaktım burayı. Sen içinde kaldın. Bizi çevirdiğin şey işte bu. Kül.
Peki ne yapmam lazım? Bir şey söyle. Ne yapayım?
Hayatımdan çıkman lazım. Çünkü bir daha asla sana güvenmeyeceğim.
Çıkamam. Çıkamam.
O sabah giderken arkana dönüp bakmadığın gibi yine öyle gideceksin.
Gidemem. Ben senden gidemem.
Kararını ver. Azat dışarıda seni bekliyor. Ya burada kalırsın, kocamın kapatması olursun. Ya da Azat'la gider, özgürlüğüne kavuşursun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.